Hakikat ötemiz sonsuz. Arkadaşlar, şimdi size yeni bir konuda bilgiler aktaralım. Yine sizinleyiz yani. Dünyaya bir katkımız oluyorsa ne mutlu bize. Ya köpektir. Bunlar aşkın yüzde doksanın üzerinde olan olaylar. Peki.
Şeyi bir anda kaybetme korkusudur demiş bir düşünür. Bunun için de insan şüphe içinde yaşar çoğu zaman, acaba o da beni, benim onu sevdiğim kadar seviyor mu diye. Yazar Refik Korkmaz, hayvan, nehir, güneş gibi simgelerle iki kişi arasındaki aşkı üç saniyede ortaya koyabildiğini söylüyor. Refik Korkmaz canlı yayın konuğum. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim Emre Bey. Çok çok güzel ifade ettiniz. Çok sağ olun.
Ne diyeceğimi artık bilemiyorum diyorsun.
Ben de ne diyeceğimi bilemiyorum.
Refik Bey, şimdi geliştirdiğiniz bir teknikten bahsediyorsunuz. İki kişi, şimdi burada özellikle gençlerin, ilişkilere de yeni başlayan gençlerin en büyük kafalarındaki soru işareti, acaba ben onu seviyorum da o da beni seviyor mu, sevmiyor mu, sevmiyor mu şeklinde bir takım soru işaretleri var. Bu bütün ilişkiye yeni başlayanların aklında olan bir şey. Bu teknik nedir?
Ya da bana uygun mu, değil mi eş adayım için?
Bütün genelde aslında evlenenler içinde de var bu soru işareti. Ömür boyu süren soru işaretleri de var.
Evet. Çok güzel. İşte bunu kişi bilebilecek. Aslında bilebilir. Bu insan var olduğu sürece bizim bilinçaltımıza kazınmış fakat bugüne kadar dünyada bu kazınan resimleri okuyan kimse çıkmadı. Yani bunu çok ciddi biçimde iddia ediyorum. Dünyada bilinçaltında kodlanan resimleri çözen bir başka bilim adamı henüz yok. Yani ben bununla gurur duyuyorum. Ciddi söylüyorum ki belki bu sözüm psikoloji çevrelerinden tepki çekecektir ama bu böyle. Bizim bilinçaltımızda kodlanan resimler bir eski ses kaydı, bir kaset gibi öyle diyelim. Bizim bilincimiz de şu an sizinle bilinçli durumdayız, uyku halinde değiliz. Bu da bir flash disk olsun, C D konumunda alalım. Bilgisayar bir C D'yi açabilir ama eski ses kasetlerini açamaz. O ses kasetini açmanız için sizin oradaki her resmi öğrenmeniz lazım. Nereden öğreneceksiniz bunu? Mitolojiden.
Refik Bey, isterseniz örneklerle gidelim.
Çok güzel.
E, diyelim ki iki kişi geldi size ayrı ayrı, bir, bir çift. E, bir, biri hanım, biri de erkek. Ve soruyor. Diyor ki beni gerçekten seviyor.
Evet, tamam.
Şimdi ama nasıl nasıl başlayacaklar mesela bu şeye?
Çok basit.
E, hayvan, nehir ve güneş gibi simgelerle demişsiniz.
Evet.
İlk soracağı soru şu. Örneğin ben şimdi bayanım, siz de karşımdasınız ve bana uygun musunuz değil misiniz bunu öğrenmek istiyorum. Lütfen bir hayvan ismi söyleyin diyorum. Bir tek hayvan ismi söylüyorsunuz. Bizim bilinçaltımızda aşk on iki farklı resim olarak kaydedilmiş. O aşk. En iyi aşk kedi ve köpek olarak kodlanmıştır. Onun altında kuğu olarak kodlanmıştır.
Neden kedi ve köpek?
Kedi bin yıllardır bizim bilinçaltımıza işlenmiş. Köpek, köpeği şöyle değerlendirelim. Genelde sorduğumuzda köpek nerede derim? Bir evin bahçesinin etrafında dönüyor der. Ya da kapıda bekliyor der. Köpek sevginin, aşkın dışında koca, evlilikte kocanın rolüdür. Evi korur. Kediyle köpek sürekli bir didişme halindedirler. Karı koca da tüm ömürleri boyunca birbirlerine didişirler ama ayrılamazlar. İşte bu.
Kuğu dediniz. Kuğular da genelde hep böyle özellikle soğuk havalarda yan yana olurlar.
He, kuğunun olayı farklı. Kuğu tüm temiz kalpliliğiyle evlenme beklentisi içerisinde olan genç kızdır. Bunu asla erkek söylemez. Bu duygunun bir üst durumu unicorn, tek boynuzlu beyaz attır. O çok daha saf, temiz ve aile yaşantısını bekleyen bir genç kızdır. Tabii onun daha ilerisi de mitolojik yine bir hayvan olacak, Pegasus. O artık en saf duygularla evlenmeyi bekleyen genç kızdır.
Cinsiyet konusu bir burada farklı. Şimdi bunu bir genç kız söylediği zaman bu sonuçlara yol açıyor ama erkek diyelim ki başka aynı cevapları verdiği zaman nasıl yorumlamak gerek?
Tamam. Erkeğin söyleyeceği ya kedidir ya köpektir. Bunlar aşkın yüzde doksanın üzerinde olan olaylar. Peki yüzde seksen bizi sevdiğini nasıl anlayacağız? Söyleyeceği hayvan şu olacaktır. Eğer at derse yüzde elli seviyordur.
Erkek at dersin.
Evet. Maymun derse yüzde altmış seviyordur. Tavşan derse yüzde yetmiş civarında seviyordur. Orangutan derse artık onun sevgisi yüzde kırka inmiştir.
Yılan diyen çıktı mı hiç bugüne kadar?
Yılan diyen çıkmaz. Yılan diyen ancak sorulan üçüncü hayvanda yılan diyen çıkar. Nasıl mesela? Aşık genç çift var. Bunların aşkını kıskanan vardır. Ya çocuk erkekten dolayı erkek bir kızdan, bayandan ayrılmıştır. Ayrıldığı kişi bundan öc almak, intikam almak peşindedir. Söyleyeceği üçüncü hayvan, üçüncü kişi yılan olarak karşımıza çıkar. Ama yılan her zaman öc alma durumuyla karşımıza çıkmaz ki mitolojide hem en ulvi varlık hem de şeytan olarak karşımıza çıkar. Hem koruyucu olarak çıkar, hem sağlığın sembolü olarak çıkar, hem de kötülüğün sembolü olarak çıkar. Yılana mitolojide yüklenen kötülük sembolü yüzde on beş, güzel Yönlerin sembolü yüzde seksen beş.
seksen beş. Peki diyelim ki kız da erkek de biri kediyi söyledi, diğeri köpeği söyledi. Tamam. Bu şu ana kadar her şey iyi gidiyor.
Her şey güzel. Peki nasıl bunu daha derine indirebiliriz? Aşkın bilinçaltımızda kodlanan bir başka durumu sudur. Diyeceğiz ki sularını nereden içiyorlar? Büyük ihtimalle biraz düşünecek ve diyecektir ki kedi nehirden içiyor. Hmm, köpek nereden içiyor dediğimizde o da nehirden içiyor. Aynı nehir mi, farklı nehir mi? Aynı nehir. Peki su, aşklarını paylaşıyorlar, birbirlerini çok seviyorlar demek. Aynı yerden su içmek. Ama şimdi bunun kategorileri var. Az mı seviyor, çok mu seviyor? Ayrılmak üzere mi? Bunu nasıl anlayacağız?
Nasıl oluyor mesela? Biri çeşmeden içiyor derse, öbürü nehirden içiyor derse burada bir problem var galiba.
Su, burada problem var. Aşklarına duvar örmüşler. Genelde aynı yerden içerler ama diyelim ki nehir nasıl çamurlu? Hmm, aşk kötüleşmiş. Nehrin suyu nasıl? Serin mi serin? Serin su kesinlikle çok güzel bir aşk. Ilımış, hmm, aşkları artık yavanlaşmış. Su sıcak, aşk artık bitmiş demektir.
Bu bir anlamda meditasyon gibi bir şey değil mi?
Bunu meditasyon denebilir ama bunun beslenme kaynağı ne? Ben bunları nereden beslenerek getirdim?
Bilin.
on yedi yıl boyunca Türk mitolojisini inceledim. Göç destanını, e, Türeyiş destanını, Oğuz, tüm destanları, Yunan destanlarını, Arap destanlarını, İran destanlarını, Çin ve Hint destanlarını, tüm mitolojilerini alırsanız birbiriyle nesneleri, hayvanları, renkleri karşılaştırırsanız birbirleriyle uyuşuyorlar mı, hangi manaya geliyor diye, o zaman siz bir insanın bilinçaltını bırakın, koca bir milletin bilinçaltını alırsınız. Bir milletin bilinçaltı aynen bir insanın bilinçaltıdır. Bizim bilinçaltımız nerede ortaya çıkar? Şu anda ortaya çıkmaz. Uyku durumunda alfa frekansta, düşük frekanstayken ortaya çıkar. Ama şu an bilinçli durumumuzda ortaya çıkmaz. Neden bilinçli durumumuzda ortaya çıkmaz? Bizim şu bilincimiz on sekiz yaşından sonra beyin kabuğumuzun etrafını saran kortekste oluşur. Ben kırk yaşındayım. kırk yıllık birikimim o korteksi üç milim kalınlığına getirir en fazla. Ama
Peki bu, bu, burada size gelenler peki e, en çok nerede çözülüyorlar? Çünkü uyku durumunda değiller.
tamam, aslında hepimiz birer hipnoz altındayız. Yani şu anda biz hipnozdayız fakat farkında değiliz. Bu birazcık daha ben işte bir hayvan söyleyeyim dediğim zaman siz biraz hipnoza girmiş oluyorsunuz aslında. Ve kırk yaşında olan Refik bazı şeyleri saklayabilir, söylemek istemeyebilir. Ama hiçbirimizin bilinçaltı kırk yaşında değil.
En gelişmiş, en zeki insanın Albert Einstein'ın bile bilinçaltı en fazla beş yaşındaki bir çocuğun duyarlılığında sır saklamasında kontrolü ele alması beş yaşındaki bir çocuktan daha yüksek değildir. O yüzden bilinçaltı istediğiniz her şeyi verir. beş yaşındaki bir çocuğa ben desem ki sen aşık mısın ya da şu mu bu mu? O ne kadar saklayabilirse bilinçaltı o kadar saklar.
Dönelim şeye. Ee, nehire gittik.
Kuğuya. Nehir.
Nerede yıkanılıyor?
Nehir.
Nereden su içiliyor? İki tarafta yine evet yolunda gidiyor. Aynı nehirden içiyoruz dedi. Sonraki aşama ne oldu?
Tamam. Örneğin ve bizim bilinçaltımız öyle bir yapıdadır ki tüm o hazırlık aşaması bundan sonra ne olacağını da yüzde yetmiş oranında tahmin eder. Birkaç ay sonrasında, bir yıl sonrasında onların aşkları nereye gideceğini de bilebiliriz. Yüzde yetmiş oranında. Fakat geriye zaman çizgisinde, zaman tünelinde geriye gittiğimizde yüzde yüzlük kesin sonuçlarla gideriz. Mesela bir önceki ruh halinde deriz ki şimdi sen kedi dedin ama kedi bir önceki yaşantısında hangi hayvandı? Diyecektir ki kanguruydu. Kanguru anneliğin simgesi. Anneliğin simgesi yine başka yavrulu hayvanlardır. Tavuk yanında civcivler taşır, ördek yanında civcivler taşır. Her bir önceki yaşantısında hayvan neydi dediğimizde önceki duygu hallerine, duygu hallerine ki bu dört yaşına kadar da götürülebilecek bir duygu halidir. Peki bundan sonra aşkları nasıl gidecektir? Onu da test edebilirler. Şu anda kedi ve köpek dediniz. Kedi ölüp yeniden dirilse neye dönüşür? Köpek neye dönüşür? Diyecektir ki kedi yeniden dirilse kaplana dönüşür, köpek de aslana dönüşür. Hmm. Kaplan ve aslan aşk yönüyle zayıftırlar. Aslan olduğunda biraz otoritesi, gücü, kuvveti artacaktır. Kaplan olduğunda da sevgisi azalacak ama onun da yine yırtıcılığı, gücü, kuvveti, çevikliği artacaktır.
Otorite arttıkça aşk azalıyor mu?
Aşk azalıyor. Otorite, en güzel aşkı ki sorarlarsa bugün sevgililer günü, şunda, şunu duyduklarında mutlu olmalarını isterim. Kedi, tavşan, kuğu, köpek.
Köpek. Refik Bey, çok az vaktimiz kaldı. Hemen reklama gitmemiz gerekecek. Onun için hızlı hızlı isteyeceğim sizden. Şimdi hayvan tasvirlerini aldık, nehir tasvirlerini aldık, bir de güneş tasviri kaldı.
Evet, güneş nedir? Güneş babamızdır, babadır. Güne, Yunan mitolojisinde güneş tanrısı kim? Apollo. Mısır'da güneş tanrısı kim? Osiris. Baba. Peki anne kim? Ay. Yunan mitolojisine bakıyoruz. Artemis. Arap mitolojisine bakıyoruz. İsis.
Tamam. Burada ne, nereye geleceğiz şimdi?
Şuraya gelebiliriz.
Kişiler görmedikleri insanlar hakkında bile bilgi sahibi olabilirler. Nasıl? İki genç çift var burada. Bir kız bir erkek. Kız şunu erkekten öğrenebilir. Erkeğin annesi bayanı sever mi sevmez mi? Kabullenir mi kabullenmez mi? Hemen anında anlar. Ve erkeğin babası yine bayanı kabullenir mi kabullenmez mi anlar. Nasıl anlar bakın. Hiç babayı görmesine de gerek yok. Direkt şunu soracak. Diyecek ki Ahmet erkeğe lütfen bir hayvan söyle. Ahmet diyecek ki köpek, tamam sevgisi var. Peki sonrasında diyecek ki
Bence bu görüşmede sizin de olmanız gerekiyor. O kadar kolay kolay <laughs> anlaşılamayabilir çünkü.
e, şu çok basittir ve diyecek ki köpek başını kaldırıp gökyüzüne baktığında güneşi görür mü? Evet görür diyecek. Peki güneş o kediyi görse köpekle gezmelerini, beraber su içmelerini onaylar mı, onaylamaz mı? Hemen Ahmet diyecek ki onaylar.
Onların hepsi belli olur.
Evet.
Refik Bey, son bir dakikamız kalmış. Hemen toparlayalım isterseniz. Şimdi siz bir sürü tüyo verdiniz ama e, bir sürü şunu söylerse en idealdir, bu idealdir diye. Bunu aslında duyup e, çiftlerin bir tanesi diğerine uygulasa daha sağlıklı sonuçlar olur.
Çok güzel. O zaman duyup da mutlu olacakları hayvanları söyleyelim. Kedi, köpek, unicorn, tavşan, Pegasus. Bunları duyduklarında aşklarının muhteşem olduğunu bilsinler.
Bunları duyduğu zaman korkmasın.
Hele bir de bunlar soğuk sularını içiyorlarsa tadından geçilmez artık.
Refik Korkmaz, çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, umarız güzel sonuçlar alır herkes. Bir reklam arası vereceğiz sevgili seyirciler. Aktüele döndüğümüzde de vizyona giren yeni filmleri konuşacağız.
Arkadaşlar hepinize selamlar, saygılar. Hakikat ötemiz sonsuz. Şimdi sizlere yeni bir canlı yayında yeni videolar göstereceğiz. Arkadaşlar tüm bunlar nerede? YouTube'da duruyor. Önce şimdi Instagram Refik Korkmaz Anka'yı kapatalım. Ve buna iki diyelim. Ve arkadaşlar şimdi Refik Korkmaz eğitimleri.
Bu dili kullandı. Ama bu
Refik Korkmaz eğitimleri Instagram'ın.